Ee, bunu neden aldık derseniz, Sakaryaspor'umuzu daha iyi yönetecek, daha iyi yerlere getirecek iş insanlarımız, arkadaşlarımız varsa bunların önünü açmak için aldık. Bildiğiniz üzere çok zor zamanlarda geldik Sakaryaspor'umuza. Kimsenin sahip çıkmadığı bir ortamda biz sahip çıkarız dedik. Tatangalar gibi hepsine teşekkür ediyorum, sağ olsun. Hiçbir aday çıkmadığına göre biz bunu değerlendirip pazartesi gününden itibaren bugüne kadar bize destek veren Sayın Valimiz Rami Doğan ve Büyükşehir Belediye Başkanımız Yusuf Alemdar'la bir görüşme yapacağız. Durum değerlendirmesi yapacağız. Bunu da birazdan basın açıklamasıyla bildireceğiz. Hepinize katılımlarınızdan dolayı teşekkür ediyorum. Saygılar sunuyorum. Teşekkürler. Sağ olun.
Omuzlayan Muhammed Başkanımıza ve ekibine teşekkür ediyorum. İlimize atandıktan bugüne bir Sakaryaspor fanatiği gibi desteklerini esirgemeyen Sakarya Valimiz Sayın Rami Doğan'a seçildiği günden bugüne Sakaryaspor'a her daim yardım eden, yardımlarını esirgemeyen Büyükşehir Belediye Başkanı Yusuf Alemdar'a huzurlarınızda teşekkür etmek istiyorum. Değerli hazırım,